Merhaba. Bugünkü kitabımız Elia Kazan'ın yaşam hikayesini anlatıyor. Kimdir Elia Kazan? 7 Eylül 1909 yılında İstanbul'da doğan, 4 yaşındayken Amerika'ya göç eden yönetmen ve yazar. 1948 ve 1955 yıllarında Akademi Ödülleri'nde iki kez en iyi yönetmen Oscar'ını kazanan Elia Kazan, başta Marlon Brando olmak üzere birçok ünlü aktöre eğitim vermiştir. 2003 yılında New York'ta ölmüştür. Kitabımız ise Kazan ile yakın dost olan Zülfü Livaneli'nin ELİA İLE Yolculuk isimli kitabı. 114 sayfadan oluşan anı biyografi tarzı kitabı bir solukta okuyacağınızı düşünüyorum. Livaneli, Elia ile ilgili anılarını ve onunla çıktığı Anadolu yolculuğunu çok güzel bir dille anlatmış. Kitabın bir diğer güzelliği ise Kutluhan Perker'in illüstrasyonlar ile kitabı desteklemiş olması. 20'nin üzerinde çizimin bulunması kitabın daha göze hoş gözükmesine ve daha ilgi çekici hale gelmesine olanak sağlamış. Özellikle Elia Kazan'ın hayatını merak ediyorsanız ve bunu en yakınlarından biri olan Livaneli'nin kaleminden okumak istiyorsanız mutlaka bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Başka bir kitapta buluşmak üzere. Hoşça kalın.